Peki 2014 yılında oyunculuk serüvenin başlıyor.
Hı hı.
Bile isteye girdiğin bir yol mu? Minicik ondan da bahsedelim. Eminim tabii ki bütün röportajlarında anlatıyorsundur. O yüzden oraya böyle hızlıca geçeceğim ama belki ekranları başında seni ilk kez dinleyen benim takipçilerim, bambaşka sohbetlerin seyircileri vardır.
Hı hı. Hı hı.
Onlara da böyle küçücük özet geçmiş olalım.
Yani lisede karar verdim aslında. Çocukken öyle şunu olayım, bunu olayım gibi bir hayalim çok yoktu açıkçası. Sadece çocuktum ve <laughs> oradan oraya koşuyordum işte.
Evet, tabii ki her çocuk, her genç kız gibi.
Evet, lisede bu kararı verdim. Sonra bir hazırlık yapmam gerekiyordu istediğim bölüme girebilmem için.
Hı hı.
Oyunculuk dersleri almaya başladım. Ailem çok destekledi sağ olsunlar. Ve ilk girişimde kazandım okulumu. Şans da biraz benden yana bazı konularda.
Ne güzel.
Sonra öyle başladı serüvenim.
Okul bitti.
Okulum ikinci yıl, üçüncü yılım bitti. İkinci yılımda buraya gelip staja gelmiştim. Öyle başladım. Menajerimle tanışmıştım.
Ha.
Sonra hemen Kara Para Aşk oldu. Bütün her şeyi buraya taşıdım falan. 10 yıldır falan buradayım işte.
Okul kaldı mı?
Bir yılım kaldı ya.
Aa.
Onu artık hala böyle şeyim, bir şekilde buraya alıp
Naklini mi alacaksın İstanbul'a? Nasıl oluyor orada sistem?
yani oradan okuldan atılmam, afla geri dönmem gibi süreçleri var uzun.
Oo.
Onların da belirli dönemler oluyor.
Oraya gidip bir senede bitirmek çok mu imkansız?
İzmir'e gitmem lazım onun için. Bir yıl buradan uzaklaşmak demek oluyor.
Sadece orada şuna takılıyorum. Oyuncu olmak için eğitimini almak isteyip eğitime başlayıp oyunculukla eğitime ara veriyor olma bana çok ironik geliyor.
Evet.
Zaten sonuçta baktığın zaman teknik olarak son sene öğrenmen gereken bir sürü şeyi de bu süreçte performanslarınla, yönetmenlerle çalışarak ve set disipliniyle bir şekilde antrenman yapmış oluyorsun aslında.
Hı hı. Evet.
Ama sonuçta bu okulda sayılmıyor.
Evet.
Hani aslında yaptı ve bir de bilgisini de almak gerekiyor. Orası çok gerçekten insanı sıkışık hissettirecek bir şeymiş gibi geliyor bana.
Önceleri bunu çok takıyordum kafaya.
Hmm.
Yani biraz da şey var tabii, o kadar emek verdim, 3 yıl hani bir emek verdim ve en azından hani diplomamı almak için.
Evet.
Ama şu an yaptığım meslekte o kadar iyi isimlerle çalıştım, o kadar güzel setlere denk geldim ki çok şükür.
Hı hı.
Galiba o kısım artık beni o kadar rahatsız etmiyor.
Tabii hani şimdi duygu da kulağıma diyor, teori başka bir şey, pratik başka bir şey, haklı.
Hı hı.
Yani eğitimde de öyle güzel eserler okuyup senin vizyonunu açıyor ki okul.
Tabii ki.
O noktada evet bitirmek daha seni de iyi hissettirecekmiş gibi geliyor bana da.
Çok istiyorum. Zaten ilk fırsatta yani halledeceğim ama.
Evet. Keşke şeyi olsa demek istedim aslında. Bunun bir sistemi olsa ki sen okulun yarısında böyle bir şey yapıp alanda pratiğini yapıp sonra da Atıyorum şu anda çok büyük bir tez verip ve teorilerin de bütün hani okunması gereken kitapları okuyup evinde ya da sette sadece sınavlara girip mezun olabileceğin bir sistem sunsa en azından oyunculuk ve sonra da sana birkaç tane dersi dışarıdan tamamlamayı verse ve böyle böyle eğitimli oyuncuların sayısı çoğalsa fark eder mi sence eğitim ya da eğitimsizlik?
Hı hı. Hı hı. Keşke, ne güzel olur. Hı hı. Bence çok fark eder. Çünkü yani bu şekilde benim gibi olan arkadaşlarım ya yarıda bırakıyorlar ya orada mezun olmayı bekleyip, ama burada da akan bir hayat var.
Evet. Evet.
Özellikle İstanbul dışı oyunculuk okulları, keşke bu dediğiniz gibi bir sisteme geçilebilse. Bence çok fark eder.
Çok. Yani aynen.
Genç oyuncuların hayatında.
Daha o zaman eğitim almak isterler ama arada sıkışıyorlar. Çünkü diyorlar ki işte ben dizi yaparsam, orada ünlenirsem, yoğunlaşırsam o okula zaten devam edemeyeceğim.
Hı hı.
Bari ben direkt sektöre dalayım diyor. O zaman da işte biraz ayar kaçıyor gibi geliyor bana da.
Evet.
Kara Para Aşk tabii çok hani iyi bir projeyle başladın.
Hı hı.
Bu pozitif mi senin için, negatif mi bir etkisi oldu? Her anlamda soruyorum.
Bence çok pozitif bir etkisi oldu. Çünkü kadro o kadar deneyimliydi ki ve o kadar güzel bir ekiple başladım ki bu işe.
Evet.
Çok ince bir çizgi, yani sen çok daha iyi bilirsin yıllardır.
Hı hı.
Kötü bir ekiple bu işi yapmak çok zor.
İlk işinin kötü bir ekiple olmaması iyi olur en azından.
Evet.
Biraz anlayıp meseleyi, sonra bütününde ha burası iyi gelmeyecek bana, oradan bir adım geri durayım, orada destek almam lazım, orayı öğreneyim diyebiliyorsun yavaş yavaş.
Hı hı. Hı hı. Sadece tabii ki yanlış anlaşılmasın, ekip özelinde de demiyorum.
Tabii.
Ben de o zamanki benle şu anki ben çok başka.
Aynen.
İstediğimiz şeyler, tavırlarımız, hayata bakış açımız çok farklı olduğu için öyle güzel bir ekipte onları örnek alarak şey yapabilmek, oynuyor olabilmek, hayalini kurduğum şeyi gerçekleştiriyor olabilmek muhteşem bir şanstı benim için.
Tabii. Kesinlikle haklısın. Arkasından Hayat Mucizelere Gebe, içeride yine iyi bir işti hatırladığım kadarıyla.
Hı hı.
Zengin ve Yoksul keza öyleydi. Hekimoğlu, ben seni oradan itibaren net olarak hatırlıyorum.
Hı hı.
Yalnız Kurt ve Sıfırıncı Gün. En son Sıfırıncı Gün.
Evet.
Şimdi neler oluyor? En sondan gidelim biraz da bugüne dönelim.
Hı hı.
Bugün neler yapıyor Damla? Kendini nasıl hissediyor? 2014 yılından bugüne 10 yıl neler oldu? Bir şöyle Z raporu alalım mı?
Yapalım.
Hadi.
<chuckles> Ya bir yıldır aslında dinlenme dönemindeyim. Çünkü geçtiğimiz yıl tamamen böyle yorulup, yaşım bunun için evet çok erken ama bazen işte o şeyi insan tutturamayabiliyor.
Evet, biraz erken. Tamam.
Yorulup ve böyle ya ben başka bir şeyler mi denesem, işte sosyal medya mı yapsam, onu mu yapsam, bunu mu yapsam, daha özgür olabileceğim çünkü çalışma saatleri, işte şeyler falan filan.
Evet.
Arka arkaya yaptığım için bütün işlerimi çok yorulmuştum. Sonra işte bir onları deneyeyim bakayım dedim. Şeyi çok seviyorum çünkü sosyal medyayla ilgilenmeyi, edit yapmayı, onu bunu yapmayı aktifim.
Ha, aktifsin.
Çok bayılıyorum yani.
Süper.
Yapabilenleri de çok böyle özenerek bakıyorum. Bence muhteşem bir şey. O başka bir dil çünkü.
Tabii.
Oralara böyle biraz daha yöneldim. O şey YouTube kanalı açmak istiyordum. Bir sürü video çektim, edit yaptım. Hazırda var, vloglar çektim ama tabii onu asıl yüklemek mesele ya.
Ha.
O kısmı daha halledemedim ama bir gün cesaret edebilirsem
Yaparsın ya. O kolay.
yaparım da böyle bir şey oldum. O kadar benim ki.
Hmm. Oyunculuğunu etkiler diye mi bir tedirginliğin var?
Evet, orası ince bir çizgi ya. Yani hani tam emin olamadım.
Hmm. Etkilemiyor. Aksine ne kadar, yani tabii böyle bakmayan var.
Hı hı.
Hani mahrem kalayım, gizemli kalayım ki oynadığım rol ikna edici olsun diyenler de var. Bu da bir üsluptur ve sonsuz saygı duyuyorum ama sosyal medyasını da işte internetteki tüm alanları da yeterince kullanan bir oyuncu olarak söyleyebilirim ki bir yandan da özellikle ters köşe roller oynadığında şaşırıp kalıyorlar.
Hı hı.
Yani aa sen bu değilsin, nasıl oynadın? Nasıl oldu bu? Tabii ki ama burada %100 bir oyunculuk kariyeri hedefse evet, sosyal medyadan uzak kalmak gerekmeli diye düşünebiliriz.
Hı hı.
Ama hem sosyal medyada aktif olayım, kendimi de ortaya olduğum gibi koyayım ama mesleğim olan oyunculuğa da çok hani böyle idealist bir yerden bakmadan güzel rolleri canlandırmayla devam edeyim hayatımın sonuna kadar dersen tatlı bir enerjisi var sevdiklerinle alışverişin sosyal medyada.
Yok, ben o birebir iletişimi çok seviyorum. Orada bir
Evet, ben de.